Merhaba sevgili izleyenler. Çocuk ve Oyun'un altıncı bölümünde klinik psikolog Kübra Kalkışım ve ben sunucunuz Özlem Menemencioğlu Boğahan yine karşınızdayız. Bugün öfke yönetimini ele alalım dedik. Öfke tabii ki çok doğal insani bir duygu ve bu duyguyla baş edebilme yöntemlerini öğrenmek, etkin bir şekilde yönetebilmek çok önemli. Çocuklar için çok çok daha önemli duyguları tanımak ve bu duyguları nasıl ifade edebileceklerini öğrenmek. Kübra'cığım istersen oyuna geçmeden önce çocuklarımızın öfke yönetimini destekleyebilmek, geliştirebilmek için neler yapabiliriz? Biraz ondan bahsedelim.
Olur tabii ki. Merhaba e, öncelikle yeniden. E, öfke yönetimi ile ilgili aslında öfke yönetimi dediğimiz şey duygu yönetiminin bir alt başlığı. Nasıl ki duygu düzenleme becerilerinde bazı ipuçlarından bahsetmiştik. Biraz oraları tekrar edeceğiz aslında. E, şimdi öfke zor olan duygularımızdan biri. O yüzden de ve enerjisi yüksek olan duygularımızdan biri. Yani yıkma gücü yüksek olan duygularımızdan biri aslında. Ondan dolayı da sinir sistemimizin e, bunu kabul edebilmesi, bunu kapsayabilmesi oldukça zor. Ne yapacağız peki? Yani yetişkinler olarak bizler de zaten öfkeyle kalabilmekte zorlanırken çocuklara nasıl eşlik edeceğiz? Aslında öncelikle hepimizin öfke duygusuna sahip olmasının doğal olduğunu kabul etmekle başlayacağız. Çünkü kendi yaşamımda da görüyorum, öfke duygusunu kabul etmek çok zor. Ee, öfke insana sanki bir yanıyla böyle ben bir şeyle ben mi bir şeyleri yanlış yapıyorum da bunlar böyle olmuyor gibi bir suçluluğa da götürebilen bir duygu gibi geliyor bana. E, ancak evet belki bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Belki bizden kaynaklı, belki diğerinden kaynaklı bir şeyler yolunda gitmiyor. E, belki haksızlıklara uğruyoruz. E, sınırlarımız aşılıyor. Genelde böyle durumlarda öfke duygusu daha yoğun hissediliyor. Şimdi burada e, duyguyla davranışı birbirinden ayırmak önemli. Çünkü genelde çocuklarımızda bizim izin vermediğimiz şey e, öfke duygusunu hissetmelerini bizim izin verip vermemek gibi bir lüksümüz yok. Çünkü duygu hissedilir. Hani biz ona engel olamayız. E, ama e, bizim orada e, belki etken olduğumuz şey ne? Çocuk o öfke duygusunu sahiplenip dışarıya vurabiliyor mu, vuramıyor mu? E, genelde çocuklar öfke duygusu hissederken biz yetişkinler tarafından engellenirler. Bana böyle bağıramazsın. Hiçbir şeye vuramazsın. Böyle konuşamazsın. E, çok ayıp, bu nasıl ifade, bu nasıl tavır? Şimdi bunun altında sürekli, yani çocuk şunu eşleştiremez, küçük yaştaki çocuk. Duyguyla davranışım benim ayrı, bu anne babamın, öğretmenimin söyledikleri benim davranışıma dair şeyler diye kendisi süzgeçten geçiremez. Çocuk bütün bu söylenenleri duygusu üzerinden alır. Benim bu duyguyu hissetmem yanlış der.
Böyle düşünen çocuk yetişkin hayatında da o öfkeyi sahiplenemez. Öfkeli hissetmeyi bastırmaya çalışırken daha da zorlanır. O karmaşada biraz daha boğulur. O boğulmakla beraber can havliyle daha e, düşünmeden hareket edebilir. Peki ne yapacağız? Öncelikle duyguyla davranışı birbirinden ayıracağız. Şu an çok kızgınsın, farkındayım. Şu an çok öfkelisin, farkındayım. Ama bana vurmana izin veremem. Vurmak seni rahatlatıyorsa hemen sana bir yastık verebilirim. Bu yastığa vurabilirsin. Hadi gel seninle bir top oynayalım. Bunları yapabiliriz. Yani çocuk öfkesini nasıl çıkartıyorsa öncelikle onu bir fark edelim. Çünkü genelde bizde şöyle şeyler var. Hiçbir zaman bağıramazsın.
Hı.
Hiç kimseye hiçbir zaman vuramazsın. Hiçbir şeye vuramazsın. Bunlar gerçek değil ki. Sonra çocuğa ne, mahremiyet eğitiminde neyi öğretiyoruz? Eğer biri senin özel alana dokunmaya çalışırsa, sana zarar vermeye çalışırsa bağır diyoruz. Şimdi çocuk bağırmamaya endekslenmişken bağırmak o kadar kolay bir şey değil. O yüzden de tehlikeye uğradığında bağırmak noktasında sinir sistemi hazır hissetmeyebiliyor. Yanlış bir şey yaptığını düşünebiliyor. Çünkü bağırmak o güne kadar hep tükaka denmiş.
Hı.
Ya da bir şeye vurmak. Ee, örnek veriyorum. Her zaman vurma davranışı zararlı değildir ki, topa vurmak faydalıdır. Ya da bunun gibi şu an aklıma gelmeyen başka örnekleri de vardır bunun. Orada e, eylemin hangi durumda doğru olmadığını anlatabilmek önemli. İşte bu ipuçlarını yakaladığımızda aslında çocukla öfke üzerinden, öfke duygusunu sahiplenebilmesi üzerinden, öfke duygusunu sahiplenip yönetebilmesi üzerinden sağlıklı bir iletişime geçmiş oluyoruz.
Yani aslında çok önemli bir şey söylüyorsun. E, bu durumda kendini ifade edemeyen bir çocuk rahatça ve açıkça başka durumlarda da kendine ket vurabiliyor.
E tabii. Yani çünkü çocuk çocuğa biz onu anlatıyoruz.
Evet.
Doğduğunda, doğduğuna itibaren diyoruz ki hiçbir şey vurma, işte sonra çocuk, yani sonra bir yerde işte hayatın bir yerinde bir şeyleri vurmasından keyif almaya başlıyoruz. Bunlar çelişki yaratıyor çocuk zihninde haklı olarak.
İşte yıkma gücü yüksek olan bir duygu dedin ya öfke için. Onun için bizim için olumsuz bir şey bu. Bunu hissetmek bile olumsuz. Hissedince kendimizi kötü hissediyoruz. Değil ki dışarıya vurmak. Bundan iyice kaçınıyoruz.
Evet. Evet ama bu şunu ifade etmek isterim, bence önemli.
Hı hı.
Öfkeyi de daha iyi anlamak için önemli. Bazen yıkmak gerekiyor. Yıkma gücüne sahip olmak gerekiyor. Yani bir şeyleri değiştirmek için bazı şeyleri yıkmak, yeniden inşa etmek gerekiyor ya. Yani bazen olmamış oluyor. Yıkmak lazım. Yani üstünden düzenlemelerle o inşa olmuyor. Yani o bina eskimiş oluyor. Bir yıkmak lazım. Temele bakmak lazım. İşte orada da öfke çok işe yarar bir duygu. Yani her duygu zaten işe yarar ama öfkenin de aslında işlevini biz orada görebiliyoruz. O yüzden ne mutlu ki öfkenin yıkıcı gücü var ve biz ona sahibiz. E, yoksa diğer türlü çok pasif, e, hiç değişime gelemeyen, oraya bakamayan e, bireyler olarak devam ederiz gibi geliyor bana.
Tabii yıkıcı güç deyince bunu şiddetle e, karıştırmamak da lazım. Hani bu yanlış da algılanabilir. Kendi içimizdeki duyguları bir gözden geçirmek, belki onlardan kurtulurken kendimizi rahat hissetmek. Öfkelendim ve ben bundan kurtulacağım demek. Daha çok kendimizi değerlendirmek aslında. Ya da başkasına karşı duygularımızı daha rahat ifade edebilmek, değil mi? Karşımızdakine de öfkelenebiliriz.
Tabii aslında ilişkileri düzenlemek için öfke duygusuna sahip çıkmak önemli.
Öfkelendiğimizde.
Ama evet, davranış kısmı başka bir şey. Yani evet, şiddet başka bir noktası bunun. Ama yıkıcı güç dediğimiz şey sadece şiddette ortaya çıkmaz. Bazen bir ilişkiyi bitirebilmek de bir yanıyla yıkmaktır. E, buna da ihtiyaç vardır. Bu illa yıkma e, enerjisi öfkeden gelmek zorunda da değil bu arada. Denklem sadece böyle bir yerden oluşmuyor. Bazen hayal kırıklığı çok yıkıcı bir güce de sahip olabilir. Ama hani şu an öfkeyi ele alıyoruz. Öfkenin de bu gücü evet bize her zaman saldırganlığı, şiddeti hatırlatması gerekmiyor. Bazen işte yıkmak, bitirmek, yok etmek için de e, önemli duygulardan biri diye düşünüyorum.
Evet, peki çocuğumuzun öfke yönetimini geliştirebilmesi için biz hangi oyunu hayatımıza dahil edebiliriz ki ona destek olalım bu konuda?
Benim bu son sene çok önerdiğim oyunlardan biri. Şimdi aileler şunu söylüyor.
Hı hı.
Aklıma bir anda şu örnek geldi. Çocuk, anne baba ayrı. Ee, çocuk babaya karşı çok öfkeli hissediyor ve bunu anneyle paylaşıyor. Anne ne diyeceğini bilemiyor. Yani babasına karşı çok öfkeli ama ona nasıl destek olacağımı bilemiyorum diyor. Ee, bu noktada ya da işte nasıl bir örnek olabilir? Arkadaşına karşı çok öfkeli ve çok haklı yani öfkelenmekte. Çünkü arkadaşın ona yaptığı şey yanlış, haksızlık. Ben şimdi bu çocuğa nasıl eşlik edeceğim, ne anlatacağım? Şimdi e, burada bence yaptığımız, belki bizi zorlayan, engelleyen bakış açılarımızdan biri çözüm arayışımız. Yani öfkesini yok etmeye çalışmamız, durumu hemen telafi etmeye çalışmamız. Bu bizi bazen çok e, çaresiz bırakabiliyor. Çünkü her zaman çözüm çok kolay değil. Her zaman çözüm hemen gelmiyor. Eşlik edebilme hali önemli oluyor. Eşlik etmek için de ben şu oyunu çok seviyorum. Arkada, mesela diyor ki arkadaşımdan nefret ediyorum ya da babamdan nefret ediyorum, bana böyle böyle yaptı. Aa, sen babanın bu davranışından çok rahatsız olmuşsun. Bakın ne yaptım? Cümleyi davranışa odakladım. Sen babanın bu davranışını hiç sevmemişsin. Çok iyi anlıyorum seni. Çünkü davranış yanlış olabilir. Ama babadan, arkadaştan nefret etmek, bunlar çok büyük büyük kalıplar. Bunu parçalamak gerekiyor önce.
Ne yaptım parçalamak için? Davranışa odaklandım. Evet, babanın e, seninle oyun oynarken sürekli telefona bakması seni çok öfkelendirmiş. Şimdi bunu daha iyi anlıyorum. Ben de insanlarla iletişim kurarken bana bakmadıklarında çok öfkeleniyorum. Bu davranış hiç hoşuma gitmiyor. Davranışın altını çizdim. Şimdi şöyle bir oyun oynayalım mı? Gel bu davranışın bir resmini çizelim, tamam mı? Sonra da bu çizdiğimiz kağıdı böyle bin beş yüz parçaya ayıralım. Ne dersin? O davranışı yok etmeye çalışalım. Bakın babayı yok etmeye çalışmıyorum. Arkadaşı yok etmeye çalışmıyorum. Bazen ebeveynde öyle bir korku oluyor. Çünkü e şimdi diyor ben parçalamak falan yapıyorum. Hani bu çocuk gidip de diyor arkadaşına zarar vermeye çalışmasın. Ben arkadaşı üzerinden bir şey yapmıyorum. Davranış üzerinden bir şey yapıyorum. Ve o davranışta gerçekten yok olmasını istediğimiz bir davranış. Ne yapıyorum? Yok ediyorum. Ya da ne yapabilirim? Resmini yapabilirim. Hadi gel şimdi bu resmi asalım ve ona oklar fırlatalım. Tam hedef tutturmaya çalışalım. Onu ezelim geçelim. O kadar iyi geliyor ki bu oyunlar çocuklara. Yani ebeveynlerden de aldığım geri dönüşlerden biliyorum. Hatta geçmiş yıllarda bir kere bir öğretmenimize tavsiye etmiştim. Biraz daha böyle e, duygu anlamında daha çok zorlanan bir çocuğumuz vardı bir sınıfta. E, ve çok öfkelendiğini söylemişti öğretmenim ve tutamıyorum. Yani ilk birkaç etkinlik geçti, hala o öfke devam ediyor. Öfkeden dolayı da çok e, arkadaşlarına da zarar verme davranışı var. Sağ olsun öğretmenimiz de çok işbirlikçi bir öğretmen. Demiştim ki senden ricam al çocuğu. E, daha sakin bir sınıf ortamımız, odamız vardı bizim. Farklı etkinlikleri yaptığımız. Oraya götür ve onunla beraber gel, de ki ona şu an çok öfkeli olduğunu farkındayım. Gel bu öfkemizi düşünerek bütün bu kağıtları yırtalım, sonra da basket atalım. O kadar iyi gelmişti ki mesela o çocuğumuza o on beş yirmi dakikalık zaman.
Hı.
Öğretmen onu durdurmaya çalışırken iki üç saatini harcamıştı. Tamam, saat, adı Ali olsun. Tamam, sakin ol Ali. Tamam geçti. Bak seni de anlıyorum vesaire. Öfke duygusu bu kadar varken e, sinir sistemi bu kadar kolay rahatlamaz. Genelde harekete ihtiyaç duyar. Genelde bir şeyi yıkmaya, yırtmaya, bir şeye ihtiyaç duyar.
Hı. Hı.
İşte bunu kontrollü bir şekilde, sınırları yetişkinin e, ayarlayabildiği, seçimi çocuğun yapabildiği bir şekilde bir ortam yarattığımızda işte o zaman çocuğun öfkesini ortaya çıkarmasına, onu görebilmesine ve böylelikle de yönetebilmesine destek olabilmiş oluyoruz.
Kaç yaş için tavsiye ediyorsun peki bunu?
Ben ben bunun yaşının çok olmadığını düşünüyorum.
Hı.
Yani bence yetişkin hayatımızda dahi bizim de kullanabileceğimiz bir yöntem.
Hı.
E hatta yetişkin ya da işte yetişkinliğe doğru adım atarken ki zaman diliminde şey de çok öneriliyor. O kişi karşındaymış gibi ona konuş.
Hı.
E, bütün öfkeni ona kus ya da işte ona yaz. Hani bunlar aslında ne? Duyguyu dışa çıkarmanın yolları.
Hı hı.
Ama küçük yaşta ne kadar çok genelde diyelim, tabii ki ekstrem durumları var, her çocuk aynı değil.
Hı.
Ama genelde çocuk e, hareketle atabilir onu sinir sisteminden. O yüzden de işte e, kağıt yırtmalar, basket atmalar, ok fırlatmalar e, çok iyi geliyor çocuklara.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Kübra'cığım. Haftaya konumuz işbirliği becerisi. Çocuğumuzun işbirliği becerisini geliştirmesine destek olabilmek için hayatımıza hangi oyunu dahil edebiliriz? Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.